Duru Merkür ile ne konuştu? Zil çaldı. Bu son dersin bittiği anlamına geliyordu. Duru eşyalarını topladı. Öğretmeni ve arkadaşlarıyla vedalaştı. Öğretmeni bir ödev vermişti. Evde bunu yapması zordu. Ne yapsam diye düşünürken aklına bir fikir geldi. Buldum. Bu konuyu internetten araştırabilirim diye bağırdı. Yanında geçenlerin onu duyduğunu bile fark etmemişti. Duru bu soruna çözüm bulmuştu ama başka bir sorun daha vardı. Evde internetleri yoktu. Bu konuda babasından yardım isteyecekti. Alt sokakta teyzesi oturuyordu. Onların evinde internet vardı. Bu ödevi orada yapabilirdi. Eve geldiğinde annesi akşam yemeği için hazırlık yapıyordu. Hemen üzerini değiştirdi, elini yüzünü yıkadı. Annesine yardım ederken kapıda bir anahtar sesi duydu. Gelen babası olmalıydı.